Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kaçacağız.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Ee, sinek.
Arkadaşlar sinek oluyoruz. İnsanlardan kaçıyoruz. İnsan da oluyoruz. Sinek yakalıyoruz. Tek atlıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Başlayalım canım. Yusuf'um. Evin içindeyiz.
Örümcek olalım.
Kaç tane insan olsun? bir, iki, üç. üç insan olsun. Tamam, üç insan olsun.
Ee,
üç dakikada oyun olsun. Gir bakalım. Başlıyor. Şimdi insanlardan kaçacağız. Eğer onlar bizi vururlarsa.
e, fare.
Hangisi? Fare mi?
Evet.
Abo! <laughs> Aç sesini bakayım. Allah başladı. Abi gelme. Abo adam geliyor. Aradan gir. Adam vurmaya çalışıyor bizi. <laughs> İsra oyuna bak. Abo bizi arıyorlar. Abo Allah bir tane tokat yedik. Ana! Can gitti. Can gitti. Oğlum bağırma ya, yakalayacaklar şimdi.
Gir içine, gir içine.
Dur bakın. Allah bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Kaç kaç kaç. Abo var ya bizi arıyorlar evde, biliyor musun?
Aşağıya insene ya.
Ay çocuk var burada. Şişt, şişt. Oğlum ses yapma yapma. Ses yapma canım.
Korkutsana çocuğu.
Çocuk korkar mı ki?
Korka.
Bir dakika. Bak. Bir hareketler yapıyor böyle bak. Şuradan çıkayım mı? Allah biri daha var orada İsra. Güzel oyunmuş ya. Bunun içine girebiliyor. Aha! Oo! Öldürdüler bizi. <laughs> Ne oynayalım şimdi? Fare mi olalım gene?
Evet. Fare çok tatlı ama.
Kızım fare tatlıymış. Bir kere daha fare oynayalım. Sonra bak.
Ne?
Bak. Sinek, arı. Oo örümcek var.
Fareden sonra örümcek olalım.
Tamam bir tane daha fare olalım bakalım. üç dakika boyunca arkadaşlar hayatta kalmamız lazım. yüz seksen saniye. Girdik. Allah vurdu. Oğlum kaç çabuk.
Burada.
Nerede yer var? Evde de çok büyük bir yer yok. Aa aşağı kat var.
Evet.
Aşağı kata indik. Abo. Ayda geliyor. Anam teyzeye bak. Nine bu nine. Hüsra. Kızım bizi parçalayacak mı yakalarsa? Burada bir teyze var. Ablacığım nasılsın? Anam teyze peşimize düştü. <laughs> Teyze. Nine geldi. Nerede o nine? Nineye bak ha. Ne kadar tehlikeli bak. Aha geldi. İki büklüm ayağıyla geliyor İsra, görüyor musun? Nereye kaçalım? Şuraya kaçalım. Abi yemek var mı abi? Abi yemek var mı? Kaç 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 kaç. Zıplama yok bunda. Altından geçemiyoruz. Tamam. İki tane tokat yersek bitecek işimiz. Nereye gideyim?
Aa, burada geçiş yeri varmış.
<gasps> Ha, çılgın teyze.
<laughs> Bak bak bak. Allah tokatladı. Vurma. Aa.
Şimdi örümcek olalım.
Ayvayı yedik. <laughs> Örümcek olalım sonra sinek olalım, tamam mı?
Tamam.
Güzelmiş oyun, ben çok beğendim ya. Vallahi eğlenceli bir oyuna benziyor. Arkadaşlar sizler süper ne bekliyoruz?
Bir.
Kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdi bir örümcek. Oo. Isırabiliyoruz mu acaba? Gel bakalım sen. Aa! Koş! Aa atıyor. Ha, ta, a, ne oldu? Oo, bu iyiymiş.
Baba!
<laughs> Bir daha vurdu.
Sinekle ısırabiliyorsun.
Havada dayak yedik. Yusra.
Sinekle ısırabiliyorsun.
Kızım onu bunu bilmiyorum da ben. Ağı attık havada dayak yedik.
Sinekle ısırıyorsun.
Ne oynayalım şimdi?
Sinekle ısırabiliyorsun.
İnsan oluyoruz o zaman. Bence bir sinek ya da arı oynayalım. Ben çok merak ettim. Arı ya da sinek hangisi?
Ara.
Bir dakika. Uçmamız lazım. Vurma! Vurma, dur öğrenelim bir ya.
Yukarı çık, yukarı çık.
Oo, anam! Ablacım ne yap? Allah! <laughs> Yusra sandalye fırlattılar kızım kafamıza. Abicim siz iyi misiniz?
Ya tuvaletin içine gir.
Abicim.
Baba tuvaletin içine girsene.
Kızım dur bir dakika. Şu... Allah, bu teyze çok tehlikeli. Nineciğim yapma nine. Oo! Kadına yaşlı dersin ama kocaman mobilyayı kafamıza çarptı resmen. <laughs> İsra kocaman mobilyayı kafamıza çarptı kızım.
Şimdi ne olalım biliyor musun? Ee, fare.
Sinek olalım be. Kızım fareyi sonra oynarız gene. Sinek olalım.
Tamam.
Sinekte deneyelim bakalım. Vızz diye uçacağız şimdi. Kanatları aç. Ohohoho! Ne güzel uçuyor. Abi, abi gelme abicim. Bu da tam takım giyinmiş kıyafetleri bize vuracak yer arıyor ha. Şşt, dokunmayın biz. Allah. Anam! Anam! Mobilya yattı. Mobilya elinde gezdiriyor. Bak bak bak. Mobilya yattı, gördün mü Yusra? Şşt, gelme abicim. Tam oğlu tokatladı. Teyze geldi. İki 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 tane tokat yedik, yapma. Yapma bak, bunu yapma bize işte, tamam mı? Oynuyoruz şurada, oyun oynamamıza müsaade edin abicim. Bak bak nine bizi arıyor bak. Bak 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 bak. Allah. Yusra. Yusra bak bak.
Hmm.
Zzzz, bak bak. Kulağına bir şey fısıldıyor. Onu parçalamalıyız diyor. Nereye kaçacağım, kapı nerede? Allah'ım yarabbim. Dayağı yedik.
İyisini alalım bu sefer ya.
İnsan olalım mı? Bence de insan olalım. Teyze baksana üstümüze çöktü resmen ya. Teyze olalım mı? Tamam teyze olalım, hadi bakalım teyzeyle neler yapacakmışız.
Alalım.
Zormuş ya. Bak teyze mi olalım?
Evet.
Teyzenin tipe bak, canavar gibi.
Bakalım. Aa bak. Oo Allah! Anam anam anam. Fare vur. Nereye gittiniz canım? Şekerim neredesiniz? Oğlum nereye kayboldunuz? Buraya gelin. Anam anam. O nereye gitti ya? Önümüzde kaçtı.
Kapıyı açtı gitti.
Tokatlayacağım şimdi onu. Aha soktu. Vallahi soktu kızım. Zehirledi bizi. yüz kırk saniyemiz var onu dövmemiz için. Şşt, kaçma.
Hey.
Ana! Bizi ısırıyor iğnesiyle ve yavaşlatıyor. Ben sana nasıl vuracağım ya?
Ya elinle vur.
Abi bir kere vursana. Elimle mi vurayım? Aha vurduk. Aa vurduk. Aha vurduk. Vallahi vurduk buna. Bunun canı bitti. Ama bizi soktular gene. Gel buraya küçük arıcık seni. Aslında arıya zarar vermeyiz ama sen bizi ısırmaya girmişsin eve.
Vermemiz gerek.
Vermemiz gerekiyor. Nereye kaçıyorsun sen? Anam! Şunu takılacağım. Vur oğlum vur.
Obrek.
Aa bu nereden çıktı?
What?
Tuzak kurduk. Biz basmayalım bari tuzağa. <laughs> Gel buraya bakalım canım benim. Sen nereye kaçıyorsun ya? Allah'ını seversen.
Ya elinle vur. Elinle kolay vuruyorsun.
Tokat, tokatlayalım o zaman. Slap! Slap yapacağız onu şimdi bak. Çek gel buraya gel. Oğlum vursana. E, aha. Bir dakika. Aha Allah. Neredesin sen? Şimdi fırlatacağım.
Ya şey atsana.
Yakalandı.
İnsanlara atsana.
Kızım insanlara niye atalım?
Ya ne olur at. Ya bir kere atsana.
Dur vur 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 vur. Vurmuşuz. Abi kırk saniye kaldı. Vurduk. Vurduk.
Gitti.
Nereye gitti o? Aa o bitti tamam. Onu bitirdik. kırk saniye kaldı üst sıra. İki tane arabası kaldı. Onları da uçup. Bir tane de şey var ha. Allah silah var şurada. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Nereye gittin? Aa bu ne ya? Görüş aldık bir tane. O bir dakika fare vardı bir tane. Nereye gitti bunlar?
Öldü o.
Öldü mü fare?
Evet.
Fare ölmedi bence kızım. Fare bir yerlerde geziyor.
Öldü ya.
O zaman on dört saniye. E aç şunu. Fare mi bu? Aynen. Hayır sinek.
Yemiş.
Oğlum vur. <laughs> Aa vurduk. Tam bir tane kaldı.
Aa, öldü öldü öldü.
Dört. Vur neredesin?
Ya çok hızlı kaçıyor.
Hayır be. Bir tane kalmıştı. Bir elde oynayalım mı? O sefer iki sinek koyalım ya. Bitirelim şu oyunu. Üç tane sinek. Üç taneyle.
Ya fare olalım.
Ha iki tane koyduk. Tamam iki taneyle oynuyoruz. Şimdi hangisini olalım? Teyze vardı. Bir tane daha. iki tane.
Fare olalım.
Fare mi oynayalım? Emin misin?
Eminim.
Hadi seni mi kıracağım ya? Fare olalım. Bakalım neler oluyormuş.
Kokla oğlum. Koku alıyor musun? Oo. Ha! Gelme! Hayır!
Eyvah.
İsra biz bunları da hareket ettirebiliyormuşuz. Baksana ne kadar tatlı bir şey ya. Oba!
Hem güçlü.
Isırabiliyorsun bunu. Bunu ısırabiliyoruz mu? Allah geldi teyze. Allah nine geldi. Nine geldi.
Arkana baksana.
Bir dakika. Bir şeyler yapıyor.
Ay çok çirkin.
Abi. Ay teyze var ya. Granny gibi geldi buraya. <laughs> Ay, çekil. Gelmeyin abicim. Uf, kafamıza bir şey atacaklardı. Şu yukarıda gitar çalan çocuğun ayağını ısıracağım şimdi. Kaç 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 kaç. Şuradan gir.
Hem çok çirkin kalıyor.
Kapıya geldi.
Çalıyor.
Girsene oğlum, kapıdan gir.
Ana.
Allah vuruyordu.
Çocuğum.
yüz yirmi saniye kaldı. Kaçacağız. Senden kaçacağız. Şu çocuğun odasına girip çocuğun ayağını ısıracağım şimdi.
Kazanacağız.
Gelme. Ses yapma sakın. Allah te Allah teyze üzeri bir yere vurdu vurdu. Oo! <laughs> İsra nasıl tekme atıyor kızım. <laughs> Yine bak be. Şimdi o çocuğu ısıracağım bak gidip. Çocuğu ısırma.
Hmm.
Allah, ikisi de burada. Oo! Vallahi var ya, çöktüler başımıza.
Ya dışarı çıksana bir kere.
Oo, indirdiler. Bitti kızım. Yenildik. Başaramadık. Arkadaşlar sinek yakalama oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.